Kolay gelsin.
Sağ olun. Gönüllü çevre dostları olarak Iğdır'ın en büyük eksiklerinden olan hediyelik eşya, tarihi değerler, tarihi eserlerin bir hediyelik eşya haline çevrilmesi için çalışma başlattık. E, tüm Iğdır'daki gönüllü çevre dostlarıyla birlikte kurduğumuz atölyede e, böyle bir sanatsal hizmet veriyoruz. E, bu Iğdır için çok büyük bir eksikti. Bu eksiğin tamamlandığına inanıyorum. Soracağınız sorular varsa yanıtlayabilirim.
Ee, neler var genelde yaptığınız?
Şimdi burada e, masal kahramanlarımız, Türk kültüründe olan masal kahramanları, e, bölge kültüründe yer alan tarımsal e, ve kültürel değerler, e, atıyorum bir e, hikayede anlatılmış, büyüklerimiz bize anlattığı e, kahramanlar, e, Türklerin e, geçmişte yaşadığı kahramanlar, e, Türklerin geçmişinde yaşayan kahramanlar, e, Ağrı Dağı, Nuh'un Gemisi, Leylekler, Kervansaray, Kılıçlar, e, birçok e, tarihi değer maket, biblo e, haline getiriliyor, heykel haline getiriliyor.
Maket haline mi getiriliyor burada?
Bahçeleri süslüyoruz, evleri süslüyoruz. Bunların tamamını burada gönüllülük esasına göre yapıyoruz. Hiç kimse burada herhangi bir ücret almay- almıyor. Herkes gönüllü olarak burada e, sanata hizmet ediyor.
Tarımsal alanda hangi e, tarım ürünlerini sembolize eden maketler var? Bunu anlatır mısınız?
Örneğin şöyle anlatayım. Geçmişimizden gelen tırpan, mısır, buğday, e, kavun, kayısı, Iğdır'ın kavunu kayısısı meşhur, karpuz, e, şarkılara konu olmuş Iğdır'ın al alması gibi birçok çalışmayı yapıyoruz.
Şarkılara konu olmuş.
Hatta şöyle bir elma örneği göstereyim. Bunu bugün yaptık, yeni tamamladık. Bu Iğdır'ın al alması olacak.
Bitmemiş henüz herhalde.
Bitmedi, hayır henüz bitmedi. E, birçok e, güzel değerlerimizi burada e, heykel ve biblo haline getiriyoruz. Ayrıca e, dünyaca ünlü birçok heykel de burada yapıyoruz. Özgürlük anıtı olur veya e, Roma'daki o meşhur e, saat olur. E, birçok farklı kuleler e, burada heykel biblo haline getiriliyor. Ustalarımız yapıyor, biz de elimizden geleni yapıyoruz. E, tamamıyla gönüllülük esasına göre boş vakitlerimizde gelip burada bir takım çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Zamanınızı değerlendiriyorsunuz.
Aynen öyle.